Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hemen hemen tüm araç kullanıcılarının başına gelen bir olayı anlatacağım. Aracınızda bir problem vardır ve o problem için ustaya gidersiniz. Fakat o problem kendiliğinden ortadan kalkar ve araç sizi yalancı duruma düşürür arkadaşlar. Bu araçtan mesela örnek vereyim. Gördüğünüz gibi bu arabada uzaktan kumandalı merkezi kilit var. Kilitliyorum. Kilitleniyor. Kendiliğinden geri atıyor. Gördüğünüz gibi. Kilitliyorum. Atıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan kendiliğinden atıyor. Bunu işte aldık, ustaya götürdük. Dedik ki bunun uzaktan kumandası kilitliyor, sonra geri açıyor, kendiliğinden atıyor. Usta tabi aldı eline, bastı, kilitliyor. Açtı, açıyor, kapıları kontrol ediyor, bilmem ne, her şeyi kontrol ediyor. Fakat arabada bir arıza yok. Hatta usta böyle gözünüze böyle garip garip bakar yani, arabada bir şey yok, ne yapmamı istiyorsun ya da boş vaktimi elimden alıyorsun, iş gücüm var falan gibisinden böyle haklı olarak usta da serzenişte bulunur arkadaşlar. Bu tabii sadece bu elektrik problemi anlamında değil. Misal aracınızda böyle bir motorunda bir tekleme vardır. Siz kullanırken aracınızın motoru tekliyordur. Ustaya gidersiniz, bakarsınız motor canavar gibi olur. Ya da işte aracınızın şanzımanı kütür kütür vuruyordur, silkeliyordur. Şanzıman ustasına gidersiniz. Aracınız bir bakarsınız ki ilk günkü gibi şanzıman şıkır şıkır çalışıyor. Araçların böyle garip garip sahiplerini utandırma, yalancı duruma düşürme huyları vardır arkadaşlar. Burada da tabii yapılacak bir şey yok. Maalesef gördüğünüz gibi bu arabayı da bir ay önce ustaya aldık götürdük. Dediğim gibi usta baktı etti, sonra hiçbir şey yok. Manuel kilitlemeyi deniyoruz arkadaşlar. Manuel kilitliyorsunuz. Şimdi mesela burada kilitli, diğer yandan açık. Ne zaman ki siz arka kapıyı açıyorsunuz, pat, gördüğünüz gibi attı. Yani sizin içeriden kilitlemenize de izin vermiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da bir bilgi olarak buraya atıyorum ya da bilgi değil de bir dertleşme ya da serzeniş diye bunu bu videoda burada kalsın. Yani dertleşmekten kastım her insanın başına geliyordur. Yani alırsınız, aracınızda bir problem vardır. Götürürsünüz, işinizi gücünüzü ertelersiniz, ustaya götürürsünüz. Yaptırmaya çalışırsınız fakat bir bakmışsınız ki arabada bir anormallik yok. Ve burada siz yalancı duruma düşersiniz. Anlatacaklarım buydu. Herkese farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.